Merhaba sevgili ikizler, sevgili ikizler burada mısınız diyoruz ve sevgili ikizlerimize hemen sesleniyoruz. yirmi dokuz Ocak'ta Kova burcunda yeni ay. Zikir matik gibisiniz. Siz kimseye güvenmiyorum diyorsunuz çünkü sürekli bir soru işaretiniz var. Buradaki soru işaretleriniz kalkacağı bir dönem içerisindesiniz. Aslında çok zorlu bir süreç geçirdiniz. Zorlu bir dönem atlattınız. Zorlu insanlarla birlikte de imtihana tutuldunuz. Şimdi siz çok çalışkan ve beceriklisiniz sevgili ikizler. Sadece kendi yönünüzü bulmaya çalışıyorsunuz. Her gün yeni fırsatlar doğacak önünüzde. yirmi dokuz Ocak'ın harflerini incelediğimde ve kovadaki yeni harfleri de titreşimlerini çok incelediğimde işte dedim sevgili ikizler, hiç korkmayın. Zaten sürprizler önünüze tak düşecek. Şimdi bir anda rahmet geliyor, bereket geliyor, hoş geldi buyursun diyorsunuz. Ve bazılarınız kendinizi kısıtlanmış hissediyorsunuz. Bazen her şeye atılım yaşıyorsunuz. Ama buradaki kova baykuş olduğu için, akıllı ve bilgili olduğu için sizi uyaracak. Sevgili ikizler diyor ki akıllı ol diyor, kendine gel diyor ve sabırlı ol diyor. Zaten pozitif enerjiyle gittim bunca zamana kadar diyor. Artık diyor böyle ayakların yerden kesildi zamanında işte dostun postunu hazırladı. Siz her şeye evet diyen enerjinizle birlikte ani imzalar atabilirsiniz. Ani iş kapılarına da evet ben burada varım diyebilecek cesarete sahipsiniz. Ben de şunu istiyorum sizden. Bir şey yaparken lütfen soruşturun, araştırın. Bilgelik diyor burada çünkü. Ani yurt dışı kapısı, seyahatler, e, yurt içi içerisinde seyahatler, ani açılımlar, ev kapıları, mülkle ilgili, verasetle ilgili veya aileyle, akrabayla ilgili, eşinizle e, veya boşanma aşamasında bir süreciniz de varsa, çocuklarınızla ilgili, sağlıkla ilgili, psikolojikle ilgili sorunlar varsa üst üste gelen böyle başlıyor çünkü. Burada ne yapacaksınız? Çocuğunuzla sorununuzla ilgileneceksiniz. Eşinizle bir takım sorunlarınız varsa akıllıca cevaplar vereceksiniz. Çünkü hem atacağınız imza önemlidir hem de vereceğiniz kararlar sizin için çok daha önemli olacaktır. Çünkü zor insansınız, zor bulunuyorsunuz. O yüzden de çok daha dikkat edeceğiniz bir süreç sizlere işaret veriyor. Ben bundan sonra kullanılmayacağım diyorsunuz ya. Evet, bundan sonra kullanılmayacaksınız. Doğrudur. Ama siz mucizeye açıksınız. Evet, o mucizeler size gani gani gelecek, bereket gelecek, rızık gelecek, huzur gelecek. Enerjinizi çok iyi kullanacaksınız. Ama ta ki şu birkaç ayın içerisinde birazcık daha sakin olursanız daha güzel adımlar, atılımlar ve açılımlar Yaşarsınız. Manevi yönleriniz yüksek. Sadece iz bırakacaksınız. Çok güzel izler bırakacaksınız. Yeni kararlar, yeni işler, yeni açılımlar. Sizler geçmişte kalmış eğer bir sorunuz varsa doğru neyse bunu yapacaksınız. Yarıda kalan her şeyi tamamlama süreci veriyor. İki ay bu. Yarıda kalan her şey tamamlanacaktır. Yer değişimi olabilir, ev değişimi olabilir, sağlık sorunları olabilir, aşılacak bunlardır. Sadece sabır diyor, bekle diyor. Benim elimde olsa hemen olsun derim. Buradaki Nur suresini okuyacaksınız ve Kenzül Arş duası, Allah'ın doksan dokuz ismini okuyacaksınız. Allah'ın doksan dokuz ismi sizlere bolluk ve bereket getirecek. Ne kadar okuyacağız? Bunu istediğiniz kadar ama sıkıştırmadan, hani trafik sıkışır ya, gitmez ya. E dualar da sıkışır, e gitmez. O yüzden de sakin, tek oku ama iyi oku. Kalpten oku, karşılığını alacak. Hak ne eylerse güzel eyler diyoruz. Ve siz kalbinizi güzel tutun, her şey yoluna girecektir. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Görüşmek dileğiyle.